Arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Bugün hamburger partisi yapıyoruz. Gelin videoyu beraber izleyelim.
Bakayım. Bir tane.
<laughs>
Ya ben çirkin oldum biliyor musun zaten?
Dokunabilir miyim buna?
Dokun da. Tamam bırak. Çok dokunma. Öykü yamulttun kamerayı, çok dokunuyor.
Ben nereye geçeceğim?
Bak sen.
Sandalyenin üstüne geçeyim mi?
Dayı hepimize görev verdi.
Şimdi şu çaydanlığı şöyle.
Ya ben bunu şöyle
Dur bakayım. Zeynepciğim. Ya açıkta dursun diyorum.
açmaya çalıştım.
He.
Ondan sonra yataktan çıktım.
Yo, bir şey oldu mu? Olmadı. Olmadığına göre buradasın yani.
Evet. Diyorum.
Bundan başka var mı?
Neyden canım?
Bundan.
Var.
Ver ondan. Kirliyi kaldıralım. Şimdi videoda çıkarmayacak. Linç yemeyesin.
Kamera açık şu an.
Burada ne var?
Nasıl yani?
<laughs> Videodayız he.
Gel seni çekelim. Hı.
Tamam. Köftelerimiz hazır. Köftelerimiz hazırdır. Şimdi kız sen daha şeyi atmadın mı?
Teşekkür ederim. Çekiyor.
Tamamdır, başka bir şey yok. Bu patateslerin kızarması lazım. O ara yaparsam soğuyabilir. Ya da yavaş yavaş yapayım.
Bekle o zaman. Videoyu dondur.
Aynen.
Bekle.
Nefesin olmasam bitirim, nefesin olmasam bitirim.
Evde başka
Ne yapalım?
O bitene kadar şeyler.
Ne gibi şeyler?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kanala abone olmayı unutmayın.